Şu iki şeyden de daha kötüsü yoktur. Şirk, insanlara kötülük etmek. Şu iki dua reddedilmez. Ezan okunurken, savaş kızışınca. Hak Teâlâ buyuruyor. İki korkuyla iki güvenmek bir araya gelmez. Dünyada benden korkmayan kıyamette korkar. Dünyada benden korkan kıyamette korkularından emin olur. Allah'ın sevdiği iki haslet. Cömertlik, maddi ve manevi fedakarlık. Allah'ın nefret ettiği iki haslet. Cimrilik, kötü ahlak. Borç iki kısımdır. Ödemek niyetiyle borçlanıp da ödeyemeden ölenin kefiliyim. Ödememek niyetiyle borçlanıp da borcunu ödemeden ölenin sevapları alınıp alacaklısına verilir.